Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. İşte Türkiye'nin uzay aracı. İlk detaylar paylaşıldı. Türkiye Uzay Ajansı'nın T U A hazırladığı Milli Uzay Programı içinde yer alan Ay Araştırma Programı bir, A Y A P bir için tasarlanan uzay aracına ait ilk detaylar paylaşıldı. T U A'nın sosyal medya hesabından, ajansın dördüncü kuruluş yıl dönümü dolayısıyla paylaşım yapıldı. Uzay aracı görselinin yer aldığı paylaşımda, yönlendirilebilir güneş paneli, sibant alıcı ve verici yama antenler, sabit güneş paneli, yardımcı itki motorları, ana itki motorları, yıldız izler, yönlendirilebilir ibant anteni, yüksek çözünürlüklü kamera gibi bileşenler gösterildi. İki ayrı modülden oluşacak. T U A'dan edinilen bilgiye göre, TÜBİTAK Uzay Teknolojileri Araştırma Enstitüsü, TÜBİTAK Uzay tarafından tasarlanan uzay aracı iki ayrı modülden oluşacak. Platform modülü, hem Ay'a ulaşmak için gereken ateşlemelerin yapılması, hem de Ay'a ulaştıktan sonra gerçekleştirilecek seyrüsefer, görüntüleme ve bilimsel veri toplama gibi görevlerin yerine getirilmesi için gereken çeşitli alt sistemleri barındırıyor. Bunlar, uzay aracı veri kotarma, haberleşme, güç ve yönelim ve yörünge kontrol alt sistemlerinden oluşuyor. Tüm bu alt sistemlerle aracın uçuş ve komuta kontrol yazılımları TÜBİTAK Uzay tarafından geliştiriliyor. Aracın seyrüsefer sistemleri kapsamında araç yüzeylerinde birçok algılayıcı sistem de bulunacak. Bunlardan yıldız izler, yıldızların fotoğraflarını çekip hafızasındaki haritayla karşılaştırarak aracın hangi yöne baktığını belirleyecek. Yüksek çözünürlükte görüntüler elde edilecek. Yüksek çözünürlüklü kamerayla beş kilometre genişlikte bir alandan bir metreden daha iyi çözünürlükte görüntüler elde edilecek. Geniş açılı video kamera ile Ay'a transfer, Ay yörüngesi ve yüzeye iniş aşamaları kapsamındaki operasyonlar sırasında çeşitli videolar alınacak. Hibrit itki sistemi yörünge yükseltme görevinde kullanılarak tarihçe kazanırken, çift yakıtlı kimyasal itki sistemi ile yörünge ve yönelim elde etme ateşlemeleri gerçekleştirilecek. Sabit güneş panelleri kullanılacak Ay yörüngesindeki operasyonlar sırasında, Z yönü sürekli olarak Ay yüzeyine, X doğrultusu ise uçuş yönüne doğru bakacak. TÜBİTAK M A M Malzeme Enstitüsü'nce üretilecek sabit güneş panelleri, aracın hem X hem de X yüzeylerinde bulunacak. Böylece bu panellerden biri sürekli güç üretebilecek. A Y A P bir görevi ile operasyonel tecrübe kazanıldıktan sonra A Y A P iki iniş aracında tamamen sabit güneş panelleri kullanılacak.
Haberleşme sistemini TÜBİTAK üretecek uzay aracında TÜBİTAK Uzay tarafından geliştirilecek ve S ve X-band olmak üzere iki farklı frekans bandında çalışan haberleşme sistemi bulunacak. Bunlardan S-band ile uzay aracı sağlık ve durum bilgileri haberleşmesi gerçekleştirilecek. Ayrıca yörünge belirleme için kullanılacak mesafe ölçümleri de bu haberleşme sistemi üzerinden yapılacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.